Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere söz talep eden Antalya Milletvekili Sayın Çetin Osman Budak. Buyurun Sayın Budak.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemi ve bu araştırma önergeleriyle, grup önerileriyle ilgili üç önerinin üçü de aslında yoksullukla alakalı. Birincisi gıda fiyatlarındaki artış, İYİ Parti'nin grup önerisi. İkincisi HDP'nin grup önerisi, yoksulluğun nedenleri. Üçüncüsü de bizim önerimiz, konut kiralarındaki artışın nedenleri. Bakın, Türkiye yanıyor. Yoksulluktan bahsediyoruz. AK Parti milletvekili diyor ki Türkiye'de yoksulluk yok. Bu ilk iki önergenin ikisi de AK Parti'nin oylarıyla reddediliyor. Şimdi inşallah bu reddedilmez ama biliyorum reddedeceksiniz. Kirayla ilgili sadece bizi değil, sizleri de sanıyorum her gün 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi sizleri de arıyor. Türkiye'deki enflasyonu da artık saklamanızın imkanı yok. Ne yaparsanız yapın. İnsanlar markete gidiyor alışveriş yapmak için. Bir evde oturuyor ki Türkiye'nin toplam nüfusunun %42'si arkadaşlar kirada oturuyor. %58'i ev sahibi ve bu oran bundan 3-5 sene önce ev sahibi oranı %61-62. Ev sahibi olabilmek de artık imkansız. Dolayısıyla kiraların bu kadar yüksek seyretmesi, üstelik de bir koruma kalkanının olmaması, örnek vermek gerekirse TÜİK'in rakamlarıyla artışın söz konusu olduğunu varsayalım, bu da %30. Yani %30 artış diye bir şey söz konusu değil. Yani Nisan ayında eğer kira kontratı bitiyorsa bir vatandaşın %30 artış mümkün mü değil. İçinizde birçok kiracı var ve kiracı olan arkadaşlar zaten bunları yaşıyor. Geçen sene 3.000 lira kira veren bu sene 5.000 lira kirayla oturmak durumunda, kışın ortasında herhalde evsiz kalacak değil. Şimdi bu ev sahipliğiyle alakalı Eurostat'ın bir verisi var. Türkiye'deki konut fiyatları arkadaşlar. Eurostat biliyorsunuz Avrupa Birliği İstatistik Ofisi. Burada Avrupa Birliği'nde üye olmuş ya da üye olmaya aday olan ülkelerin listesi var. Bu listede Türkiye birinciliği hiç kimseye kaptırmamış. Konut artışlarında Türkiye %59,8 ile birinci sırada. Diğerleri ortalama %10 civarında, diğer ülkeler. Bir de şunu söylemek zorundayım. Bu resmi hepiniz hatırlıyorsunuz, bu fotoğrafı.
Bu Kenya'da kulelerin üzerine Türk bayrağıyla birlikte asılmış. Türkiye'de konut alırsanız 250 bin dolara size pasaport da koymuşlar burada, bakın görüyorsunuz. Türk pasaportunu veriyorlar. Sadece bu mu? Hayır. Bir de yıllık gelir dolara, yıllık gelir %7 garanti veriyor. Bu bir ajansın Kenya'da kulelere astığı bir reklam. Bu içinize siniyor mu arkadaşlar? Türk vatandaşlığı bu kadar ucuz mu? Türk vatandaşlarının konut alma ihtimali bu şartlarda mümkün mü? Değil. Ayrıca İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir araştırmada İstanbul'daki fiyat artışları son 2 yılda %785 artmış. Burada gene bir örnek vereyim. Medyaya düştü. Miami, bildiğiniz dünyanın Rivierası diye kabul edilir. Miami'de 3 katlı bir villanın fiyatı 400 bin dolar arkadaşlar. Peki İstanbul'da Sarıyer'de, Maslak'ta 2+1 dairenin fiyatı 400 bin dolar. Bu vatandaş 4250 lira asgari ücretle nasıl konut sahibi olsun? Mümkün mü? Böyle bir şey de mümkün değil. Şimdi kiralarda bakın bu tabloları hep görüyorsunuz. Şu tabloları hepiniz görüyorsunuz. Türkiye şu sondaki lacivert. Her zaman ok gibi Türkiye buralarda bir yerlere gidiyor. Yani birinciliği hiç kimseye kaptırmıyor. Bu da dünyada neresi yapmış bunu? OECD. OECD dünyadaki kira artışlarıyla ilgili bir araştırma yapıyor. Türkiye birinci. Yine burada kira artışları inanılmaz seviyede ve bunlar da bakın bu alttaki grafikler de aslında kirası yüksek olanlar, dünyadaki kirası yüksek olanlar. 30 tane ülke var.
Tamamlayalım lütfen.
30 tane ülke var. 30 ülkenin içinde en yüksek olan 30 ülkenin içinde yine en yüksek Türkiye. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bir dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Reddi miras. Arkadaşlar reddi miras duymuşsunuzdur. Yani aileler babalarının ya da analarının miraslarını reddederler. Bu oran neymiş biliyor musunuz? 2013 yılında %30'muş. Şimdiki oran arkadaşlar %85. Yani ülkenin, yani mahkemelere başvuranların %85'i reddi miras diyorlar. Bu çok acı bir tablo. Çok acıklı bir tablo. Gelin araştıralım. Bu kira artışlarıyla asgari ücret alan ya da yoksulluk sınırı olan 16 bin lira maaş alanın o kiraları ödeyip aynı zamanda çocuklarını okula gönderip onların masrafı, mutfak masrafı, elektrik masrafı, efendim su masraflarını koyduğunuz zaman herkes banka.
Gelin bunu bir araştıralım hep beraber. Bu memlekete hayırlı bir iş yapmış.